Herkese selam. Denize gidiyoruz. Kalabalık biraz. Bakalım neler yapıyorlar. Allah aşkına evden çıkmak bilmiyorlar. Bakalım neler yapıyorlar. Ha. Çık. Çıkamadılar bir türlü. Aşkım sen ne yapıyorsun burada?
E sen giyindin mi? Öyle mi diyorsun?
Aha annemin deniz kıyafeti. <laughs>
Başın altına şuradan örtler.
Hemen karpuzcu bulduk. <laughs> Hoş buldum. Kolay gelsin.
Hadi vermedin sen para.
Yok yok. Anne ben vereceğim dedin ya, vermedik biz.
Ben para hadi gitti sanıyorum onu. Bir sürü bozuk para getirmiş de ondan.
Tamam versin, çık boş ver.
Versin versin.
Tanesi altmış liraymış karpuzun. Karpuzları da çekeyim. Havluyla değiştiririz ya. Evet geldik. Ekip tamam. Havlu burada. Annem var arabada. Şöyle bir zeytin ağacı altı bulmamız lazım şimdi. Bütün ağaçlar kapılmış gibi sanki. Evet deniz burası. Böyle bir yere konumlandık. Çok kalabalık. Gölge bulmak biraz zor. Ay kocam nerede acaba? Ben kocama bakayım. Annemin simiti şişiriliyor. <laughs> Şimdi size annemlerin nasıl oyun kurduğunu anlatayım, göstereceğim. Neredeler? Efendim aşkım. Gidiyorum, sen? Tamam. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Eniştem el sallıyor. Annemler bir tane simite üçü de tutunmuş. <laughs> Hadi yüzün. Allah. Yenge gülümse. Saklanmayın. He? Saklanmayın. Bakayım nasıl yüzüyorsunuz. Siz niye hepiniz bir arada duruyorsunuz? Ayrı ayrı dursanıza.
Hayır hayır bunlar yüzmesinden yoruldular da ondan bir yerde duruyorlar. Ayağımızı kaldırıyoruz. Kirpi bunlar, kirpi. Atma kızım bizi bir yere.
Yenge mutlu musun?
Çok mutluyuz yavrum. Çok mutluyuz yavrum.
Çok mu mutlusunuz? Hadi yenge yüz, nasıl yüzüyorsun? <laughs> Yengem nasıl suyun içine kaçacak yengem şimdi saklanalım derken. <laughs> Köyün insanlarına göre. Köyün insanları senin ben gibi insan. Yenge ne olmuş?
Köyün insanı görmeyeceğimiş bir kere görmeyeceğimiş.
Efendim? Ben kendimi de çekiyorum yenge.
iki bine iki bine Çek çek hadi.
Neredeymiş?
Niye?
Ha. Vallahi ne güzel yüzüyorsunuz. Ne güzel yüzüyorsunuz.
Çok daha güzel ya böyle.
<laughs> Nasıl? <laughs> E ayaklarınız yerde mi?
Yerde mi olur ne?
<laughs> Siz de çekiyorum. Ayşe abla yüz de görsünler.
Namınızı aç.
<laughs> Nasıl yüzü? Gayrete bak. <laughs>
Gayra davran. Namımızı aç.
Benim kocam nerede? Hani?
Bırakın ama yeri değil kızım. Yüz, yüz, yüz. Bırakın ama yeri değil.
Akif nerede? Kalkmış mı oradan? Atlamaya gideceğim diyordu. Atlamaya gitti lavukla.
Gelse ya buraya bizim yanımıza bu.
Oradan atlayıp da gelecekmiş. Akif.
Ha burada bizim.
Aa bak oradalar. Selim Hanım'la ikisi beraber. Ya dedim ki o kadar beraber ben, ben de atlayacağım dedim. Bensiz gitme dedim ya. Hadi atlayalım. Aşkım hadi gel. Hadi. Batır hadi batır. Batır. Selim'i boğun. <laughs> Şey soruyor, evi soruyor da.
Hani senin o?
Şey. Aa, ben, ben sana geleceğim dedim. Annemin sudan çıkma çabası. <laughs> Neyse bayağı çıktı. <laughs> Kimisine bak. <laughs> Yemekler hazırlanıyor.
Kes karpuzu.
Bunlar hazırcı. Bunlar hazırcı. Bu da hazırcı. Bu da salatacı.
Çek.
Çok güzel ısırıyorsun teyze. <laughs> Hani şunun armut ısırışına baksana bu.
Ne yanına su koyuyor?
Su istiyorlar. Kavurması istiyor. Karpuzumuz var. Karpuz kesin birinizde. Yolda aldık bunu. altmış lira tanesi.
Salata oluyor.
Ee,
Siz biz geçtiniz işte. Kendileri
evet. Soframız yavaş yavaş hazırlanıyor. Salatalar, karpuzlar. Seliman o karpuzu hemen yere bırak. <laughs> Şaka yapıyorum ya, ye. <laughs> Ayşe ablam aşure yapmış.
çekiliyor.
Ne çekiliyor yenge?
İnsanlar. İnsanlar çek.
Sen? Şurada biberler közleniyor. Bakayım ne yapmışlar. Başka köfte yapmışlar.
Tuzluya bakın. Tuzluya bakın.
Tuzu versene yenge. Ha, tuz.
Niye açtın bunun ağzını? Olmuyor, olmuyor. Tıkanmış. Ana.
Etraftan bakalım. Yani o kadar zeytinyağının içinde yüzüyoruz. Yağ almayı unutmuşuz ya.
Yengem evet, yengem de.
Şuradan başka masalardan istedim ya.
Deniz birazdan güneş batarken denize gireceğim.
Öyle başlayalım.
Atlıyorum. Bir. İskeleye geldik. Bizim ekip. Dondurmacı bu tarafta. Hemen dondurma mı yiyeceğim? Böyle gezinen bu yok. Gezin. <laughs> Tarzım nasıl? Nerede annenle? Çimleri suluyorlar. Hani siz yol yürüyeceydiniz. Allah. Hani gideceydiniz ileri doğru, ne oldu?
Gittik işte. Ha nereye gideceğiz?
Çok gittiniz.
Nereye gitmedi be?
<laughs>
Biz yolu bitirdik. Biz geç miyiz yavrum? Burada kafede lavabo var.
E vardır. Aşkım ne yiyorsun?
Dondurma.
Bu benim.
Yeseymişsin.
Ne?
Yeseymişsin.
Yese yiyorum ya da yiyecektim. Seninki neden bitti?
Az almışsın.
Bir tane daha ister misin? Ne?
Evet.
Antep fıstıklı. Gerçekten mi? Ya bırak benim dondurmamı.
Çektin sonundan yengeni. Haber yok da yap. Özellikle annemi çekiyor. Yala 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 hep kendine. Ay gidiyor.